Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün de sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yatırım şartsız, diğeri ise 100 TL yatırım şartlı deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 100 free spin deneme bonusu veriyor. Free spinleri Pragmatic Play sağlayıcısındaki The Dog House slot oyununda geçerli olacak şekilde veriyorlar. Bu oyun 1 TL'den spinliyor dostlarım. Free spinlerden elde ettiğiniz kazançları sadece slot alanında kullanabiliyorsunuz. Farklı alanlara girmek yasak. Free spinlerden doğan kazanç bakiyenize yansıdıktan sonra bakiyenizi 2000 TL yapmanız lazım. Ardından 100 TL yatırım yaparak minimum maksimum 500 TL çekim yapabiliyorsunuz. 100 TL'yi hangi yöntemle yatırırsanız 500 TL'yi de o yöntemle çekebiliyorsunuz. Kripto yöntemi hariç dostlarım. Deneme bonusunu almak için promosyonlar sayfasına giriyorsunuz. Ardından deneme bonusu görseline tıklıyorsunuz. Daha sonra sayfanın en altında bonusu aktif et butonu var dostlarım. Ona tıklayıp aktif edebilirsiniz. Birinci sitenin adı Landorbet. Güncel giriş adresi de 137. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde 100 TL deneme bonusu veriyor. Deneme bonusu spor için ayrı, slot için ayrı olarak veriliyor dostlarım. Hangi alanda oynamak istiyorsanız o alanı seçip o şekilde devam etmeniz gerekiyor. Spor deneme bonusu sadece futbol ve basketbol alanında geçerli. Tekli maçlarda 1.60 orandan, kombine kuponlarda ise her bir maçın minimum oranı 1.60 ve üzeri olacak şekilde olması gerekiyormuş. Bonus çevrimi almış olduğunuz bonusun 15 katı kadar dostlarım. Yani 100 çarpı 15 1500 TL'lik çevrim yapmanız lazım. Eğer spor bonusu alırsanız. Kazino bonusu alırsanız da bonusun tam 30 katı kadar çevrim şartı var dostlarım. Yani 3000 TL'lik çevrim yapmanız lazım. Sadece Big Bass Bonanza oyununda geçerli. Farklı oyunlara girmek yasak dostlarım. İki deneme bonusu için de çevriminizi tamamladıktan sonra maksimum 200 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu canlı yardımdan almanız gerekiyor. İkinci sitenin adı Rotobet. Güncel giriş adresi de 522. Dostlarım, son günlerde fark ettiğiniz üzere yeni siteler paylaşmıyorum. Çünkü yeni site geldiğinde beğeni farkını gösterin dediğim halde beğeni yüzdemiz %2'yi geçmedi. Her defasında rica ettim ancak hiçbir şekilde farkı göremedim. Her 100 kişiden 2 kişi yeni site görünce beğeniyorsa yeni site paylaşmama gerek yok diye düşündüm dostlarım. Çünkü yeni site bulmak için ciddi anlamda günlük 4-5 saat uğraşıyorum. Günlük 4-5 saat uğraştığım halde kıymet bilen, teşekkür eden yok. Ne zaman ki yeniden beğeni oranımız normale döner, ben de o zaman söz veriyorum yeniden yeni siteler paylaşmaya devam ederim. Siz beğeneceksiniz ki ben yeni siteler paylaşayım dostlarım. Beğeni almadığım sürece neden yeni site bulmak için 4-5 saat harcayayım ki? Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.